Evet, hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler, sevgili koçlar. Ocak ayı iki bin yirmi üç kahve falımıza bakalım sizler için neler bekliyor, neler göreceğiz. Siz dileğinizi tutun, ben de dış kısmını bir yorumlamak istiyorum. Şimdi bazı konularda geleceğe dair e, kaygılarınızı bir kenara bırakacaksınız ve bakın üç rakamları geçmişte, geçmişinizden üç yıl önceye kadar yaptıklarınızla alakalı bir e, pişmanlık var. Yani ah neden onu daha önce yapması, yani neden o zaman şunu yapmadım? Neden işte üç yıl önce şuna adım atmadım? Neden şu işlemi bu kadar geciktirdim? İşte kendimle ilgili, sağlığımla ilgili, çocuklarımla ilgili aldığım kararlar, eşimle ilgili ya da partnerimle ilgili ya da bekarsınızdır, hayatınızla, işinizle alakalı herhangi bir kararla ilgili bir pişmanlık duygusu var. Her şeyi net görmenizi engelleyen bir duygu durumuna sahipsiniz. Yani geleceğe dair alacağınız kararlar ve şu an yaşadığınız her ne varsa bazı durumlarda aldığınız kararlarda böyle hmm, sanki bir durgunluk gelip üstünüze durabilir. Yani e, işte daha doğrusu şöyle <laughs> ifade edeyim, bir durgunluk hali gelebilir üzerinize. Yani e, acaba yapsam mı yapmasam mı deyip pat birden bırakmak. Yani yerinizde biraz çakılı kalmak gibi bir durum. E, gezmek, seyahat etmek ya da bir yerlere gitmek sizin için aslında çok e, sevdiğiniz bir şey olsa gerek ama benim fincandan hissettiğim biraz daha of yerimde kalayım, of hareket etmeyeyim, of bilmem ne, böyle bir hissiyatınız var. Fincanın hissiyatı budur. Umarım atlatırsınız. Bakın birisinin size bir muhtaçlığı var. Şurada görüyor musunuz? Şu kısım, şu kişinin ağlayışı. Orada bir e, birinin e, size ihtiyacı var. Ya yanı başınızda size sarılmış, bakın nasıl bir e, beklenti içerisinde. Etrafınızdakilerin sizden beklentisi sizin beklentilerinizi dile getirmenize engel olmuş. Yani o kadar sizi güçlü ve işte donanımlı, işte her şeyi başarabilen, o çelik gibisin, sen her şeyi yaparsın denen bir kişi durumuna gelmişsiniz. O yüzden belki bir ağrınız, bir sızınız, bir acınız varsa bile ya senin çok paran var, işte sen çok sağlıklısın ya da senin, senin paran vardır bir yerlerde, işte senin sağlığın iyidir, işte sen güçlüsündür. Aman, bazı insanların böyle bir hastalığını söylemeye hakkı yokmuş gibi davranırlar. Sanki o insan hiç hak, hasta olmaz, işte hiç üzül, üzülmeye hakkı yoktur gibi düşünülebilir sizin için.
Böyle bir çevrenizde böyle bir izlenim oluşturmuşsunuz, onu söyleyeyim. Şimdi şöyle geçelim. Bir şu kısmı da yorumlamak istiyorum. Sonrasında bir sevinç var. Bir e, ümit ışığı görünüyor. <laughs> Sadece yanı başınızda bakın karşınızda duran, şöyle bir kalem alayım. Şöyle göstereyim. Bakın burada bir gülümseme var. Şöyle göstereyim bir saniye. Şurada bir gülümseme var artık. Bir ümit ışığı var. Ancak şurada karşınızda duran herhangi bir e, hayatınızda kim ise bakın şurada durmuş. Görüyor musunuz? Direkt karşınızı kapatmış. Bak burada çığlık atıyorsun, bağırıyorsun, ağzı nasıl açık. Şurada artık diyorsun ki isyan ediyorsun. Hani hayatındaki insanları terk etmek, tamamen silmek, hiç aramayayım, hiç konuşmayayım, hayatlarından çıkayım gideyim düşüncesi. Bir yandan isyan var. Kendini anlatmak istiyorsun ama karşıdaki anlamıyor. E, çünkü hayatında böyle direkt karşında durmuş. Hayatının ortasında durmuş. Derler ya hayatımın ne, neyse. E, sen orada böyle bir bazen insan eli kolu bağlı gibi hisseder. Öyle hissede, hissedebilirsin o insandan dolayı. Nerede sıkışıklık yaşarsan, bak nerede sıkışıklık yaşarsan bil ki orada hayatın dönüşecek, değişecek. Sıkıldığın an bu lafımı hatırla sevgili koç. O yüzden e, koç burçları için şöyle hissediyorum, şöyle düşünüyorum. Değişim dönüşüm biraz sizin için şöyle şöyle bir durum olabilir ya. Ben zaten değişiyordum, ben zaten şöyleyim, ben zaten o kararları almıştım ama hani karar almak ayrı, onun hayatında gerçekleşmeye başlaması biraz daha sancılıdır. Biraz bunu çok yakından hissedersin, orada hissedeceksin, onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle bir açalım artık. Tabak o kadar bakın şöyle alayım. Evet. Tabak birazcık daha kurumadan devam ederiz umarım. Hmm. Şöyle iç kısmını göstereyim, devam edeyim. Evet, hareketli bir dönem görünüyor. Karışık ve hızlı yaşamanız gereken. Tam böyle bir adım atarsanız, hani bir söz var ya, şeytanın bacağını kırmak. E, tebdili mekanda ferahlık vardır. Tam yerine çakılmışken bak bir e, sevinç içinde birinin seni karşılaması var. Bak sen burada çok düşüncelisin. Bak düşüncelisin. Böyle başın önünde yürüyorsun, düşünüyorsun. Karşındaki insanlar sana birden bak burada bir sürpriz var. Ee, seni sürprizlerle karşılayacak insanlar görebilirsin. Böyle seni şaşırtacak, seni özlemiş olan. Hayatında sana e, Hmm, kıymetini senin bilmeye başlayacak olan aile fertleri, belki eşin, belki çoluk çocuk yoktur ya da vardır bilemiyorum ama hepinizde farklılık gösterir. O yüzden burada hayatında kim var ise sevgili koçlar, birazcık daha böyle sizinle ilgili güzel haberler görünüyor. Yani böyle daha doğrusu bir de konuşabilsem neden tutukluk yapıyor bu fincan bilmiyorum ama büyük ihtimalle enerjinizin durgunluğundandır. E, zihnim böyle dur, durağanlaştı. Oradan hissediyorum sizin nasıl olduğunuzu. E, Bunları atlatmak için birçok videoda fikir veriyorum biliyorsunuz. İzleyene özellerde de böyle özel videolarda da burçlara özel. Frekansınızın düşmüş olması demek. Ya da başka insanların nazarının etkisinin altında kalmış olabilirsiniz. İşte yetenekleriniz, eğer mesela çok sevdiğiniz bir yeteneğinizi şu an işte hobinizi gerçekleştiremiyorsanız bilin ki yani artık böyle haliniz yoksa, işte mutsuzsanız öf be bisiklet de sürmek istemiyorum ya da bir koç nedir araba bile sürmek istemiyorum. Öf be dışarı bile. Yani herhangi bir güzel e, diğerlerine oranla daha iyi yaptığınız bir şeyde başkalarının nazarı değmiş olabilir. Hmm, bak şunun da şusu var, busu var ya da şunu yapıyor gibi böyle etki altında kalmışsınızdır. O yüzden frekans yükseltici şeyler yapmanızda fayda var. Su içmek, alkali su içmek ama e, temiz havada yürüyüş yapmak, ayaklarınızı tuzlu suda bekletmek ve meditasyon çalışmaları. Bir de kendi kendinize aklınıza gelmemesi için olumsuz şeyleri e, düşünmemeye çalışın. Bundan başka çareniz yok. Yani bu ve buna benzer çalışmalar yapın. O üzerinizdeki ağırlığı atmaya yönelik e, gerçekleştiğini göreceksiniz bazı şeylerin. Çünkü sizin buna ihtiyacınız var fincanda. Görünen kısmıyla. Ee, biraz e, dini duygularınız ağır basmış. Yani inanç olarak belki de dünyadan çok soğumuş olmanız, e, yakınınızdaki insanlardan birilerini ya kaybetmişsinizdir yakın zamanda veya işte çok eskilerden işte hatırlıyorsunuzdur ya öf be yalan dünya ne yapacağız, bu dünya zaten geçici, hiç yaşamasak bilmem ne gibi düşüncelere kapılmışsınız. Hani diyorum ya tamam e, ahirete düş hani hiç ölmeyecekmiş gibi öbür tarafa e, yarın ölecek yok hiç ölmeyecekmiş gibi bu tarafa hiç ölmeyecek hmm, yarın ölecekmiş gibi diğer tarafa çalışma mantalitesini hepimiz duymuşuzdur, biliyoruzdur. Uygulama kısmında eksiyizdir. Siz biraz daha işte maneviyatınızı güçlendirme adına dünyadan kopmuş olabilirsiniz. Duygularınız bundan dolayı da olabilir. İşte dediğim gibi ağırlık olabilir üstünüzde. O ağırlık da size böyle hissettiriyor. Onu da söylemiş olayım. Burada biraz çünkü e, sürekli böyle ölümü düşünmek, işte hazırlık yapayım, onu yapayım, iyilik yapayım, böyle yapayım. Birazcık daha bu duygularda olabilirsiniz. Fincanın hissiyatı budur.
Ee, eğer evliyseniz hayatınızdaki insan, yani eşinizin ailesinden çok büyük soğuma görünüyor. Yani böyle nefrete kadar gitmiş ama o duygularınızın nedeni hmm, geçmişe dayanıyor diyeceğim. Yapılmış bazı huzursuzluklar gündeme gelmiş. Ee, işte o bunu yaptı, bu bunu dedi, şu şunu dedi ama ben sizin eminim bu işin altından e, ben sizin kalkabileceğinizi düşünüyorum, yani eminim. Ee, siz o olayları savuşturursunuz, cevap vermezsiniz. E, vermemeniz gereken cevaplar var. Yani şöyle, kendinizi savunmaya kalkmayın burada. İşte böyle de şöyle de, çünkü sizi daha çok sinirlendirebilirler. Ben kafa kısmınızın, yani böyle işte sizin biliyorsunuz koçların sürekli böyle kafalarını, ruh hallerini, yani kafa olarak hem bir yere çarpmamanız, hani kafa sizin hassas bölgeniz, baş bölgesi. O yüzden o kısımla ilgili sinir de o kısma vuruyor çünkü tepeye vuruyor ya. O yüzden hani sizi burada sinirlendirebilecek insanları çok da takmayın. Ee, bilin ki geçicidir. Onlar sizin e, zaten frekansınız düştüğü için muhtemelen bunlar olabilir. E, zaten frekansınızı düşürmüşler. Bir de etrafınıza herhangi bir laf gelirse onlara siz bir şey söylerseniz sonra büyüyebilir. Onu da söyleyeyim. Öyle görünüyor sevgili koçlar. Şimdi bakın şurada yine bir birinin size muhtaçlığı var. Yani diyeceksiniz ki yeter artık, ne kadar muhtaç insan. Yani sizin sarılmanıza, sevginize, şefkatinize ihtiyacı olan belki de küçük çocuklarınız olabilir. Ne bileyim, belki bir manevi duygu olarak olabilir. Birini çok özlemiş olabilirsiniz. Sarılma ihtiyacınız olabilir. Ee, kimse yoksa bir yastığa sarılın. <laughs> Çünkü sarılma duygusu günde yedi kere insanların birbirine sarılması gerekiyormuş. Yanında kimsesi olmayan olabilir, tek başına yaşayan olabilir. Kendinize sarılın demeyi düşünüyorum ama bilmiyorum. Belki de bir yastığa, bir ayıcığa ihtiyaç duyabilir insan. Hani ya da bir hayvan, bir kediniz vardır, bir köpeğiniz vardır, ona sarılırsınız. Ee, gibi gibi gibi. Sanki şey duydum, paracıklarıma sarılayım ben. <laughs> Olabilir, neyi çok seviyorsanız ona sarılın. Arabanıza sarılın diyormuşum. İşte ya da tamir aletlerinize falan. Koçlar öyledir ya. Ee, burada görünen budur sevgili koçlar. Fincan içerisinde. Ee, sanki bana şey diyorsunuz gibi hissettim. İşte müjdeli bir haber alacağım, yapacağım, satacağım. Sanki bir e, satım işiniz var. Böyle bir arsa gibi olabilir, bir mal varlığı ile ilgili. Acaba onunla ilgili bir haber gelir mi diye de, ama bir yandan da şöyle düşünüyorsunuz. Öf artık bıktım, ondan da bıktım. İster satılsın ister satılmasın. Bana ne der gibi bir durumdasınız. Evet, şunu bir şöyle akıtalım.
Evet. Şurada kızgınsınız bakın. Birilerinin, çok emek verdiğiniz birilerinin, bu eş olur, evlat olur, anne baba olur, arkadaş olur. Çok emek verdiğiniz kişilerden aynı değeri, aynı özeni görememenin bir sıkıntısı var ve hayatınızdaki, karşınızdaki insanların neden negatif olduğu ile ilgili bak, aşkla bakan gözlerin karşıdaki kişiden aynı aşkı görememek, aynı ilgiyi, aynı insanlığı, aynı özeni görememek. Seni öfkelendiren çok insan olabilir, çok sinirlendiren. İnsanlar neden görevlerini yerine getirmiyor diye sinirlenebileceğini hissettim. O yüzden burada birazcık daha böyle olumlu olmanız açısından kendinizi sakinleştireceğiniz hep böyle aktivitelere ihtiyacınız var açıkçası. Lütfen eğer bu videoyu dikkate alırsanız ve dinliyorsanız ve gerçekten evet ya bunları bir yapalım, gerçekten benim bir sinirlerime hakim olmam gerekiyor diye düşünürseniz en azından bir ay sonra pişman olmayacağınız sözler çıksın ağzınızdan. Yani birilerini kaybetme, işte kaybedeyim umurumda değil diyebilirsiniz o an sinirle. Ama sonrasında dersiniz ki keşke söylemeseydim. Karşıdaki bu kez der ki söyledin artık, kusura bakma. Artık hani bu işin dönüşü yok diyen insanlar olmasın karşında. E, pişmanlık yaşamaman açısından uyarıda bulunmak istiyorum. Çünkü tamam, sonuç itibariyle haklı olabilirsin. Ama haklılık payın o insana bunu söylemeni gerektirmeyecek. Çünkü tamam haklısın, haklıyken haksız duruma düşebilirsin. Karşıdaki insan zaten yanlış yaptığını anlasa onu yapmaz. Anlatabiliyor muyum? İstersen güzellikle açıkla, istersen bunu davranışlarınla belirt, istersen kendi e, auranı güçlendirerek meditasyon çalışmalarıyla etrafındaki insanlara açıklama yapmadan da bunu hissettirebilirsin. Çok güzel bir Ocak ayı geçirmeniz dileğiyle. İyi yıllar. Hoşça kalın.